Osman Kavala bir yerde ku Türkiye ligure rekeftin ama fi Miran ya Avrupa'yı tevne gariye ve ihlal kiriye. İlo şun da e, jibu Türkiye prosesi ki çoğu Avrupa'yı ve Türkiye çaksazı yani reformandı yasayın kuda bu ki yana ve hukukuna sakin uçağıdı. Bili. Bili bir rastiyem. Ağul benim bir Osman Kavala daha kavuştur bir yar, e, deve Aralık'ta 2009'dan da bir yar mahkeme e, dargıhamatı mürevani Avrupa öbür yar da bu. Püstre, e, nizik evde nizik ede salonu ve o mahkeme devam ki, yani çawa. Püstik o mahkeme bir yerde, da karar e, hatta e, çavu becim kesin karar çeyi bu. Dozdağı Gülhane'de 2020'de her dualıcı. Türkiye'ci itiraz kir bu, Osman Kavalacı avukatı itiraz kir bu. Le ne gülani da Hazar Obistan'da bu. Peştere hak bu. Ligor peymana mafya mürovaniye Avrupa hala çülüş eşe. Aliyen e, Konsey Avrupa, e, çülüş eş devleti konseye Avrupa Ev devlet söz dedin. Bejin vakti go e, mahkeme dadgaha mafya mürovaniye Avrupa vakti go biryare ki bir de emi binneceh ev söz dana, xala çilu şaşa bayit Le Türkiye, ev du salu he bu, her çıkaz ev karar he buji, e mahkeme nanice. Yani ev bir yer nanice. Peşti ve her idavi, yazda he temmuzi, da hazaru doğan, e dadgaha -e daire ya dadgaha mafi Avrupa ev bir yerda, Go Türkiye rayadarın Türkiye go Türkiye brevet ben niyet avatine e, brez kavala e, berdin u demek ki de, niyet avat ve ku vetişte e, ve mahkeme bir yere mahkeme nasıl nakin evcina kabul kiren çünkü sistem öyle yani vakti go devletek بریا محکمې نه نه چې اروپا و احتمالک مزن وایو دی وایو اف دوسیه دی صحرې bakanlar کمیټې کمیټه وزیرایا کنسې اروپا پښتر وایي د صحې دی دی وایي از چا به شم از تخمين کوم چې چارټش پېښه مانه یعنی پېشاروجو و چی پقمه یەک احتمالک مزن وایو Ee, endamtiya konsey Avrupa endamtiya Türkiye ihtimal belki eva dipkin. Yani ve ki ku e, Türkiye konsey Avrupa batal bikin ev ihtimalle. ev ihtimal Ya da dua ihtimal belki şu konsey Avrupa derekin ev ihtimal ya Ya sisiya ihtimal ekmazın müzakere bir yekiti Çünkü Konsey Avrupa yekiti Avrupa cüda cüda e, sazine ledi sajı tekili pevrehene ihtimal ikmazın her ku e, müzakere Navbera e, Türkiye u, Avrupa'da şısı cotme de ve up ki her çıkas kıtı mı yani ihtimal her belki işber ve ki tamamen batajı be. Ev ya çaracı. E, parlamenterler Meclisi ihtimal hadise şahsat milletvekili Türkiye vakti ne konsey yani va saziyen jder ve ihtimal belki pasaport havaya diplomatik batal bir Yadın, yadın ya her mühim, el anayasam anayasa me, hala noti, o fıkra sonet vejje vakti gu mahkeme ki daha doğrusu Peymanın navnetevi derhaka hakkı mafe muruvan da eğer gohaben kanunu me bilintirin. ویکي دي جذامهکې مجلس قانونو اداري yargılama eh, usul kanunu HMK afhamu tevde waqti de beshin waqti go mro wak chu je dadgama fumo europa bryarakani aw sababe we yeko yargılama we mahkama nu we we yani obqa او دغه معنی وخت کې ترکیه ویغ بریار نه نېنجه وکړو بیرو باواریه انسانان وېج دولت وی قطب به او چې خاطه کې ګلیک مزنه افچار پنچ دښ پېشیمانه او حموتو دجی احتمال هاي چې پهشروش ترکیه ااا درم یعنی راش ګلیک خراب به او راش احتمال مزنه ديسا ابوري ااا انسانګو جوړ درته یاترمه الیکاری ترک اتکی یاترم دک انخوزن کاربکین دی باویریا او د دولت محکمې دولت وره وخت ګو مروفس چې محکمې بریار کسان دی ساجي دولت بويتشته په جهنين بیرو باویریا جو نامنه په وخت چې در په پرژ نهاين İhtimalikmazın F Tuhalsım Vatuşda beş. Mouse berev pişat hükümet Türkiye pişat Türkiye belbijartne ke. Berev belbijartni af bireyarda qama femruniya avropay deb debəs adam ku həm cubu Osman Kavalaçı həm cubu Selahattin Demirtaşcı jarakadan həm Darazadniy beş ya azad bunavan ve veyanji ده یاره دارازي ده یارګي دره رفورم بینه کرن اب احتمال هم دبینيږي ګلګډوره یعنی حاله راستي درحقه یاسای نه پروبلم ته نه قانون هنه یعنی چې ګورم به نه کوم ګوډتي همو ته دجه هم پیمان هم مفروهان اروپا چلوش هم بجنه پیمان وکی د انایسه نه او وکی د استه جزاه محکمه قانون یو هم کفال همو ته دجه درحقه و دښخه یاسنه پروبلم ته نه çıtına iradetine irade siyasi ku va bir yara binince yani bir zana bu müthiş etkin jiberku Türkiye beyhen yani hatere de ravşa Türkiye ne baş bükün deh bir böyle gotun kredi notu nota krediye Türkiye gele ki zeyde bu ve babacancı diyar ki o ihtimal اې یروسبه ته هم ځان ترکیه افلاس کې براستی ترکیه دراو شګه کې له خرابده دوالاته کې د وختو ګو محکمه بیر یره محکمه به جه نون یا به جه نون کړي وی وخت بیر وباویږي نامې حیف مخابن ګلک ملادجی ترکیه والاته خوتګن Jberweji deve zubzu am rayadarin Türkiye'ye yego Türkiye ve İro brevadben zubzu mahkeme bir yer hem kanuni navnetevi hemce kanuni nafkayi çi lazım ve çi pevisi vatışta binince am ver icat ki am hevitkin da ku mulateme devlet ama valateme peşvebçi. Gelin gelin.